Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Artık sizlerle Brookhaven her yer bizim. Havam falan. Ay bu kim? İnşallah Zeynep Rana değildir. Kanalım harika gidecek. Her şey çok iyi olacak. O Zeynep'i geçeceğiz. Oy ezildim galiba. Şuralara tırmanayım da yiyeyim. Bu ne ya? Bunları yemek için bir düğmelere basmam gerekiyor. Hepsini öğreneceğim. Hepsini. Arkadaşlar buralar benim bundan sonra. Open yazıyor, açın diyor. Açalım. Açamıyoruz. Çekiliyoruz ama öğreneceğim. Yorumlara bana neler yapmam gerektiğini, nerelere girmem ve nasıl girmem gerektiğini öğretin, olur mu? Beğeni yapın, beni destekleyin. Zeynep'e rakip olarak geliyorum. Onu çok fena yapacağım. Ya da destek olacağım. Destek oluruz. Hem biz de büyürüz, o da büyür, değil mi ya? Ah, burası open açıkmış. Poşetimi almam lazım, bir dakika. Arkadaşlar ben burada dondum kaldım. Avatarımı büyüteyim dedim. 2 saattir uğraşıyorum ama büyüttüm. Open yazıyordu ya. Nasıl böyle bir şeye düştüm arkadaşlar? Uyarın beni lütfen. Lütfen yorumlara, topluluk kısmına da bir şey yollayacağım. Hepinizi orada bekliyorum. Lütfen oylamalarınızı sunun. Ben bu işe devam edebilir miyim, edemez miyim? Bana bu durumu açıklayın arkadaşlar. Çok seviyorum bu oyunu ama oynayamıyorum. Nasıl oynayacağımı bana yardımcı olun, olur mu? Birlikte oynayalım. Hep birlikte oynayalım, öğretin. Bu Zeynep'in adına ben bu işi çok... Bu ne ya? Bir dakika. Bu ne arkadaşlar? Bu bizim poşet değil mi? He. Buraya niye koymuşlar bunu? Burası neresi? Ne satıyorlar burada? Bakayım. Bu neymiş? Aa, bilen var mı acaba? Yorumlara yazın lütfen. Bunlar ne? Aa, burası galiba bir dondurmacı mı? Niye burada poşet satıyorlar? Yahu ne salak bir yer burası ya. Bu neymiş? Köpek maması. Bu pizza. Burası ne biçim değişik bir yer ya? Çık ya, çık çık çık. Kadriye senin ah deminki girdiğim yermiş burası. Saf. Hiçbir şey bilmiyorsun tabi. Yürü ya yürü. Buraları keşfetmelisin. Her yeri öğrenmelisin, anlıyor musun? Demek ki çocuklar nereye gitti? Birlikte gezerdik halbuki. Havalimanı mı lan burası? Ulan bu airport falan diyor. Evet. Biraz İngilizcem var. Open deyince açık olduğunu anlamadım ama var yani bir şeyler bizde de. Bakayım open diyor mu?
Demiyor. Poşet. Ah, açtı kapıyı saf. Bir dakika. Ben bu ne? Birinin valizini unutmuş. Alayım mı ben bunu ya? Anam, ben de geçeyim oradan, dur. Ey! Oo! Kurtarın beni, ben burada kaldım. Ay. Polisler gelecek. Ne manyak insanım. Çık şuradan, çık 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 çık. Allah'ım yarabbim. Tekrar mı girdim lan? Allah'ım, yakalanacaktım neredeyse polislere ya. Bu ne biçim bir deli cesaret, anlamıyorum ki ben. Of ya. Arkadaşlar, burada dönerci var. Dinermiş, Allah sana ne diyeyim. Kapı açık diyor. Anladık artık. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar, burada keyfim yerinde. Bu ne böyle yayıldım ben buraya bilmiyorum ama sevdim burayı. Burası da dönerci değilmiş ya. Drive thru falan diyor. Allah'ım, her şeyi yanlış okuyorum. Uf, dinermiş. Dinermiş. Ben orayı döner okudum ya. Allah'ım, sonum ne olacak ya Rabbim. Zıpla Kadriye, git buralardan. <laughs> Biraz da burada oturayım. Bunların hepsini öğreneceğim. Dinerci dönerci olamaz. Bunları öğrenmem lazım arkadaşlar. Ama kapıdan open deyince kapının açık olduğunu anladım kızlar. <laughs> Oo, burası neresi? Bunlar ne? Bak, döner yazıyor. Aradaki D'yi Ö okumuşum. Ne var bunda? Şaşkın biriyim ben şu anda ya. Üf, kaç şuradan ya. Zaten polisler beni takip ediyor. Neredeyim şu anda? Oo, burada ne var? Bu çocuk zıplıyor. Dur şunun yanına gidelim lan. <laughs> Yakalayacağım şimdi seni. Nasıl zıplıyorsun? Böyle mi? Böyle mi? Neredesin? Gel lan. Buradaydı. Kaçmış. Şu sarışın kıza gidelim. Merhaba kızlar. <laughs> Bu mavi araba kimin? Beni bekle lan. Dur, dur, yakalayacağım. Gelsenize buraya, beni de alın. Gel bakalım. Gel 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 gel. Ay, içine girdim mi ben bunun? Yo, yanındayım. Ha, woo! Ay, çıktım. Nereye gitti araba? Çok şanssızım. Fakirim. Üstüme bakın. Hiçbir şeyim yok. Hiçbir şey alamadım. Kumaş da yetmedi. <laughs> Neyse, bugün nerede geçecek? Zenginleşeceğim. En güzel arabalar, evler benim olacak. Zeynep Rana'yı da neyse destek olacağım. Kötü bir şey yapmayacağım. Şimdi burası neresi? Gidelim şuradan bakayım. Bunlar ne lan? Polis. Zeynep'i polise mi şikayet etsek? Benim sayemde YouTuber oldu derim. Olmaz mı? Ya da ben polis alayım. <laughs> Ha, çok eğlenceli böyle durmak. Polisler beni yakalarsa çok kötü olur. Kaç Kadriye. Bir dakika, bir dakika.
Oturdum. İndim. Öğreneceğim. Öğreteceksiniz arkadaşlar. Bana madem destek olacaksınız, böyle destek olacaksın. Ay, kapıyı açamadım. Çıkamadım. Çıktım çıktım. Yaşasın. Bunları öğreniyorum bakın. Bakın burada da bir yer var. Şuraya girelim. Pembe yer. Çok hoş. Çok pembe. Neymiş burası? Üstünde bir şey yazıyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. He, kuaför. Saç diyor, saç. Hair diyor, hair. Orada ne var lan? Aman yarabbim. Nereye geldim ben? Burası neresi? Çık yukarı bakayım ne varmış. Lan kuaförün arkasından çıkanlara bak ya. Burası ne lan? Allah! Bir dakika arkadaşlar, tekrar çıkıyoruz. Bir dakika. Şöyle gelelim. Merdiveni bile bulup çıkamıyorum. Yanından çıkıyorum. Öğreneceğim arkadaşlar. Şurada ne var? Bir dakika. Işıkmış. <laughs> Nereye geldim oğlum ben? Dön bakayım. Üst sokağa çıktık. Burası neresi? Ulan o ne? Gökkuşağı mıdır nedir? Ne biçim bir yerdeyiz? He, evin bahçesine çıktık ya. Ben de zannediyorum gizli yer buldum. Bunun hilesi milesi. Ben bu işleri beceremeyeceğim galiba. Eve de girdim. He, hiç poşete de gerek yok. Bu neymiş? Bir dakika. Şurada bir şeyler var. Bir dakika. Işığa geliyorum. Işıktan geçiyorum. Yok be, geçemiyorum. Oturdum, biraz dinleniyorum. En iyisi ben çıkayım. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap Şaziment camdan bakıyor. Yolda yürüyor, eve gidiyor. Sucuk gibi oldu. Ulan şansıma ilk oynadığım videoda yağmur yağdı ya. Ben de hiç şans yok ha, ben size söyleyeyim. Bu ne ya böyle, sırılsıklam oldum, sucuğa döndüm. Bu kız da ıslandı. Bak oraya saklanıyor, görüyor musun? Ben de gireyim şuraya. Hala mı yağıyor lan? He, merhaba kız. Akıllısın he ve selam. Ben de geldim buraya bak. Burada duruyorum. Çok akıllıyım, yemin ediyorum. Çıkalım mı ya, ne var? Şeker miyiz, eriyeceğiz? Aa, yağmur durdu. <laughs> Geldi gene. Nereye gidelim bari? Nereye saklanabiliriz? Burası neydi? Ay bu ne? Ben buraya girdim demin. Dur şuraya gidelim. Şuraya. Burada bir şeyler var arkadaşlar. Arkadaşlar çok tehlikeli bir yer olmaya başladı. Korkmadınız bence. Neyse geldik galiba. Şuradan girebiliyor muyum? Giremiyorum. Open diyor. Kesin burası deminki yerdir. Kapı açıktır. Evet, ben de girmemişimdir. Çok salakça bir şeydi değil mi arkadaşlar ya? Bir daha yapmam. Asla yapmam. Burası neresi arkadaşlar? Üst kata çıkalım. Wow, merdivenler şekil. Önümden çekil. Merdiven çıkmayı bile beceremiyorum arkadaşlar. Bunları bana öğretin. Birlikte oynayalım olur mu? Lütfen. Neyse arkadaşlar, zorla çıktım. Oo, Happy Burger diyor. Burger. Aha, sonunda hamburgerci buldum. Dönerci bulamadım ama hamburgerci buldum. Acıktım. Kimse yok mu?
Şu menüyü alalım. Verin bana. Burada yerim vallahi, hiç oturmam bir yere. Yedim neyse, afiyet bal olsun bize. Çıkalım buradan. Karnımızı da doyurduk. Bu ne lan? Burada ne var? Stüdyo. Woo! Ünlü Şaziment bugünün konuğu oldu. Şaziment geldi, konuklar gitti. Huu! Şaziment bir numaralı oyuncu. Zeynep Rana iki oldu. Ho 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 ho. Arkadaşlar sahne bizim. Anam biri geldi. Bu kim lan, Zeynep mi yoksa? Kız gel lan buraya. Ulan nereye gitti ya? Dur bir dakika, seni şimdi bulacağım. Sen Zeynep'sin değil mi? Gel gel kız buraya. Kaçma benden. İki dedim ya. Ohi. Oh hi demiş ya. Ne ohi ne ya? Kadriye İngilizceni konuşturmalısın. Ohi canım ohi. Ho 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 ho. Üstünden geçtim. Merhaba, yabancıymış bu, Zeynep olamaz. İngilizcesi yok onun, hiçbir şeyden anlamıyor zaten. Neyse arkadaşlar, Zeynep'le de video çekmemizi istiyorsanız yorumlara yazın. Üstelik benim bu kadar ünlü olduğum bir yerlerde beni tekrar görmek istiyorsanız beğeni yapın, bana üye olun. <laughs> Bu durumu bana anlatın. Öğretin, sizinle oynayacağım bir sonraki sefere. Şimdi de dans ediyorum arkadaşlar. İnanın kendimi açtım. Ne yaptığımı bilmiyorum. Beni unutmayın. Like atın. Şu anda dönüyorum. Başım dönüyor. Dünya dönüyor. Her şey dönüyor. Bana like atmayı unutmayın. Olur mu arkadaşlar? Görüşürüz. Bir sonraki videoyu istiyorsanız yorum yapın, beğeni yapın, like atın ve de üstüne üstlük abone olun arkadaşlar. Abone olun.